İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, gazeteci Hadi Özışık ve Süleyman Özışık hakkında suç duyurusunda bulunacağını açıkladı. Sedat Peker'in yayınladığı son videoları izlediğini ve büyük şok yaşadığını dile getiren Soylu, Hadi Özışık ile Süleyman Özışık kardeşleri tanıdığını belirterek, yıllardır birlikte teşriki mesaide bulunduğumuz arkadaşlar bunlar, şaşkınım dedi. Sedat Peker ile hayatında hiç tanışmadığını söyleyen İçişleri Bakanı, Süper Haber'e yaptığı açıklamada kendisiyle gerçekleştirildiği belirtilen arabuluculuk ziyaretini yalanlayarak bunun hiç yaşanmadığını dile getirdi. Soylu, iddiaya ilişkin Süleyman Özışık ile en son geçen yıl Haziran ayında görüştüm. Yakın zamanda Süleyman Özışık ile temasımız olmadı ifadelerini kullandı. Kendisine bir kumpas kurulduğunu ileri süren Bakan Soylu sözlerini şöyle sürdürdü. Yakından tanıdığımız arkadaşlar ismimizi kullanarak bir mafya lideri ile bana tuzak ve tezgah kurdular. Yarın sabah Hadi Özışık ile Süleyman Özışık hakkında suç duyurusunda bulunacağım. P K K ile terör örgütleri ve çetelerle bu kadar mücadele veriyoruz. Keşke başıma bir şey gelseydi de bugünleri görmeseydim açıklamalarında bulundu.